Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Evet, selamlar, ben Zroxs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Valorant'ta yapılabilen bazı bug'ları ve de taktikleri göstereceğim. Birkaç gündür videolarda bir düzensizlik vardı, bir aksama vardı. Bunun nedeni yeni bir konsepte, yeni bir düzene geçmeydi. Bundan sonra videolar tam gaz gelecek. Hatta toplulukta paylaşmıştım zaten. Her gün shorts mu yoksa 2 günde bir bug'lar ve taktikler mi diye. 2 günde bir bug'lar ve taktikler seçildi. Bu videodan itibaren 2 günde bir bug'lar ve taktikler yayınlanacak. Her neyse, lafı çok uzattım. Hadi videoya. Evet, ilk bug'ımız ile başlayalım. İlk bug'ımız tam burada Viper'la geliyorsunuz. Buradan hatta şuradan çıktığınız anda şuraya doğru Q atıp hani orayı kapatabilirsiniz. Burayı kapatmanız daha mantıklı olur. Orb açılmadı. Her neyse, burayı kapattıktan sonra buraya doğru geliyorsunuz. Buradan bu şekilde zıplayıp buraya ulti basıyorsunuz arkadaşlar. Ultiyi bastıktan sonra tam olarak şu köşede bir boşluk oluşuyor. Bu boşluğa geliyorsunuz böylecene. Sonra buradan hafif ileri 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 böyle ilerliyorsunuz. Ve de tam burada bakın bu boşluğa oturduğunuz zaman ultinin içerisini görebiliyorsunuz. Bu Viper bug'ını biliyorsunuz zaten. Tam olarak bu köşeden şuradan çıkacak olan düşmanları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir bug kısaca. Evet, bir diğer bug'ımıza geçelim. Şuraya Spike'ı kurduğunuzu varsayıyoruz arkadaşlar. Spike'ı geliyorsunuz. Tam olarak bu tarafa doğru bakarak kurduğunuz zaman zaten Spike buraya geliyor. Ardından siz geri çekiliyorsunuz Cypher'la beraber. Tam olarak şuradaki tekerleklerin üzerine çıkıyorsunuz ve ardından şuraya bakıyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar attığınız kamera, birazcık tabii oynaştırmak gerekiyor. Bu şekilde attığınız kamera bakın tam olarak burayı görüyor, görmüş olduğunuz üzere. Hani bir oyuncu diyelim şuradan geldi, buradan Spike'ı çözmeye çalışıyor. Bakın buradan ayakları gözüküyor hani. Hani bunu hatta şu kamerayı birazcık daha sağa sola doğru atarak daha net bir pozisyon yakalayabiliyorsunuz. Kısaca şuraya atabiliyorsunuz yani kamerayı. Hiçbir şekilde buradan kamerayı da görmüyor buradaki Spike'ı çözen oyuncu. Bu şekilde bir taktik diyelim. Bu bug değil çünkü. Gelelim acayip ilginç bir bug'a diyelim. Sage şu şekilde buraya buzunu attı. Siz de buradan hiçbir şekilde geçemiyorsunuz. Bu buzu kırmanız gerekiyor. Normal bir şekilde bunu vurduğunuz zaman bakın böyle uzun uzun kırmaya uğraşıyorsunuz. Ancak şu şekilde arkadaşlar geldikten sonra buzunun dibine şu şekilde buna basılı tutarken 4-4 basarsanız bakın çok daha hızlı kırabiliyorsunuz bunu. Hani bu öyle Spike'ı böyle bırakacak bırakacak yaparak kırıyorsunuz bunu. Çok daha karlı, hızlı hızlı kırabildiğiniz bir bug. Hatta bunu daha hızlı bir şeyle de çok daha güzel olur da. Yani kısaca böyle ilginç bir bug ile bunu kırabiliyorsunuz. Baltanın animasyonu birazcık yavaş şey yapıyor. O yüzden birazcık bakın bu şekilde hızlı hızlı alıştıra alıştıra. Tabi biraz alışmak gerekiyor. Dur bakayım şöyle. Evet, bir yandan sol kliğe basılı tutarken bir yandan böyle spike tuşuna basacak basacak yapa yapa böyle hızlı hızlı kırabiliyorsunuz. Değişik bir bug işte. Evet, şimdi sizlere Killjoy'un alarm botunun titanyumdan yapıldığını bir kanıtını göstereceğim. Şimdi alarm botunu bu şekilde koyduğumuz zaman bakalım bakalım kapatıyoruz kapıyı.
Bir tane küçük alarm bot kapıyı kırıyor ya. Bak Killjoy'un E'sini falan hep kırıyor kapı. Şuncacık şey kapıyı kırıyor. Neyse, alarm bot büyüktür kapı. Evet, Fracture'da yapılan bir Viper bug'ı daha var. Bu basamakların üstten ikincisine geliyorsunuz. Ardından şurada küçük çizgilerin şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5.sinin ucuna doğru geliyorsunuz bu şekilde. Ardından şurada bir yuvarlağımız var. Bakın bu yuvarlağa X basıyoruz arkadaşlar. Bu yuvarlağa X bastıktan sonra bakın burada bir yer oluşuyor. Bu yere geliyoruz. Tam olarak buraya. Burada hafif sağ sol yaparak yerimizi buradan belirliyoruz. Ve de buradan bakın ultinin içerisini rahatlıkla görebiliyoruz. Biraz kastığı için aşağı bakmak durumundayım. Şu şekilde ultinin içerisini görebiliyoruz. Bu şekilde bir bug. Her neyse, bu şekilde de videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu sevmiş, beğenmişsinizdir. İşinizde bilgiler verebilmiştir. Verebilmişsem ne mutlu bana. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.